Herkese merhaba. 2025 Ocak ayında yapılacak olan kira artışları ile ilgili oran belli oldu. TÜİK 3 Ocak 2025 tarihinde saat 10'da yurt içi üretici fiyat endeksi ve tüketici fiyat endeksini açıklandı. Açıklanan oranlara ilişkin detayları paylaşacağız. Ama öncelikle 2025 yılının Ocak ayında yapılacak olan kira artışlarının üst sınırının %58.51 olarak belirlendiğini söyleyelim. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi bilindiği üzere TÜİK her ayın ilk 3 ya da 4. günü enflasyonla ilgili verileri açıklıyor. Ve bunlardan birkaç tanesi de başka başka fiyat artışlarını, başka kalemlere ilişkin fiyat artışlarını belirliyor. İşte bunlardan tüketici fiyat endeksi de kiranın artışının üst sınırının belirlenmesinde kullanılıyor. Dolayısıyla 12 aylık ortalamaya göre artış %58.51 olarak belirlendi. Önceki aylarda yaptığımız videolarda da belirttiğimiz üzere kira artışının üst sınırının belirlenmesinde tüketici fiyat endeksinin 12 aylık ortalaması <clears throat> esas alınıyor. Borçlar Kanunu'nun maddesine göre birazdan onu da belirteceğiz. Ama öncelikle tüketici fiyat endeksindeki bir takım parametreler var. Onlara bakalım. 2024 Aralık ayında bir önceki aya göre, yani Kasım ayına göre %1.03 bir artış olmuş. Bir önceki yılın aynı ayına göre, yani Aralık ayına göre %44.38 artmış. Yine Aralık ayına göre de aynı oranda tabii artmış oluyor. Şimdi kira artış oranının yasal dayanağıyla ilgili bahsetmiştik. Bu da Borçlar Kanunu'nun 343 ve 344. maddesinde düzenleniyor bunlar. Şimdi 343. maddesinde kira sözleşmelerinde kiranın belirlenmesi dışında kiracı aleyhine bir değişiklik yapılamayacağı belirtiliyor. Yani kira tutarı değiştirilebilir izleyen aylarda ama onun dışındaki maddelerde bir değişiklik yapılamaz diyor. 344. maddesinde ise tarafların yenilenen kira dönemlerinde uygulanacak kira bedeline ilişkin anlaşmaları bir önceki kira yılındaki tüketici fiyat endeksindeki 12 aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmeme koşuluyla geçerlidir. Dolayısıyla burada birkaç tane konu var. Birincisi, bir önceki kira yılında tüketici fiyat endeksindeki, yani TÜFE alınacak, <clears throat> 12 aylık ortalamalar alınacak ve bu oranı geçmeyecek koşulları var. Dolayısıyla 343 ve 344. maddesi Borçlar Kanunu'nun kira artışının Yasal dayanağını oluşturuyor. Tabii ki kiracı ve kiraya veren isterse belirlenen azami tutarın üzerinde ya da altında bir kira artışı da öngörebilir ve buna göre yapabilir veya yapmayabilir. Dolayısıyla karşılıklı bir rıza varsa, bir anlaşma varsa elbette bu üst sınırın altında, üstünde bir artış yapılabilir veya belirttiğimiz gibi yapılmaya da bilir. Dolayısıyla burada her şeyden önce kira artışı ile ilgili kullanılan parametrenin TÜFE yani tüketici fiyat endeksi olduğu, 12 aylık ortalamaların dikkate alındığı <clears throat> ve bunun azami tutar olduğu, yani bir tarafın diğer tarafa bunun üzerinde bir dayatma yapamayacağı, özellikle mal sahipleri, mülk sahiplerinin diyelim. <clears throat> Burada da bazı kira tutarlarına ilişkin artış örnekleri var. Örneğin kira 10.000 liraysa ve Ocak 2025'te eğer yenileme dönemi varsa %58.51 artışla, yani 5.851 TL bir artışla toplam 15.851 lira oluyor. 20.000 liraysa 31.702, 30.000 liralık kiralarda 47.550 şeklinde gidiyor. Kira artışlarını da hesaplamak isterseniz, hani küsuratlı bir kiranız varsa eğer, web sitemizdeki hesaplamalar bölümümüz var. Biraz kaydıralım. Evet, şurası. Buradan hesaplama yapabilirsiniz. Örneğin buraya 15.000 lira diyelim. Ara bir kira tutarı %58,51 ile 8.776.50 olarak arttırabilirsiniz. Eğer burada bir iş yeri kirasıysa bu ve net olarak 15.000 lira ödüyorsanız yeni kira tutarı 23.776,50 lira olacak. Bunu buraya işleyelim. İş yerleri açısından stopaj maliyetini görmek açısından iyi olabilir. İşte %20 stopaj oranı. Dolayısıyla brüt kira 29.720 lira 63 kuruş. Bunun üzerinden hesaplanacak %20 stopaj 5.944 lira 13 ve net kirada yine 23.776 lira oluyor. Dolayısıyla bu hesaplama aracında <clears throat> gerek normal konutlarda kira artışı için ve yapılan artışın stopaj tutarını bulmak için kullanabilirsiniz. Bir an şimdi bir de TÜİK'teki ilgili sayfaya da göz atalım. <clears throat> Evet, açıklama 3 Ocak 2025 tarihi saat 10'da yapılıyor. Burada bahsettiğimiz parametreler var. Biraz geçmiş yıllarda da ne olmuş ona da kısaca bakalım. 2024 Aralık ayında, yani bugün açıklanan tutar bir önceki aya göre değişim oranı Kasım'a göre %1.03, bir önceki yılın Aralık ayına göre değişim oranı %44.38, aynı oran bu da. Ve 12 aylık ortalamalara göre ve bu videonun konusu olan kira artışlarında kullanılan parametre de %58,51'miş. Bakın 2023 Aralık ayında bu 53.86 ve Aralık 2022'de 72.31'miş. Dolayısıyla buralarda 2022'ye göre Bir azalış olmuş ama 2023'te hemen hemen aynı diyebiliriz 12 aylık ortalamalara göre baktığımız zaman. Yine hazır açmışken bu rapordan birkaç tane TÜİK'in açıklamalarına göre tabii bunlar bir parametreler var artışlarla ilgili, onlara da bakalım. <clears throat> Şimdi TÜFE belirlenen %44.38 burası. Bir önceki yılın aynı ayına göre 12 aylık değişim, yani ortalama değil de 12 aylık değişim. Burada da bir haritası var. 2022'den 2023'e 2024'leri gösteren bir çizgi grafik var. Dolayısıyla bu Aralık ayında açıklanana göre 44.38, yukarıdakiler yani ulaştırma, giyim, ayakkabı en az ulaştırmada ölçülmüş. Enflasyon artışı giyim ve ayakkabı onu izlemiş. Buralarda artış oranları var. Dolayısıyla TÜFE'nin altında kalanlar yukarıdaki ulaştırma, giyim ve ayakkabı, haberleşme, eğlence, kültür, ev eşyası, alkollü içkiler ve tütün, çeşitli mal ve hizmetler, gıda ve alkolsüz içecekler. TÜFE oranının üstünde artanlarsa sağlık harcamaları %47,63 olmuş, lokanta ve otel fiyatları 57,63, konut fiyatları %69,03 ve eğitim en çok artan olmuş %91,64. Bu da zaten bilindiği üzere epey bir eleştiri konusu olmuştu. Özel okulların fiyatlarında çok yüklü artış yapmaları ile ilgili bir tartışmalar olmuştu bu Eylül ayında. Harcama gruplarına göre de yine TÜFE burada %1,03. Bu aylık oran, yani 2024 Aralık'la Kasım ayını karşılaştıran. Dolayısıyla eksi olanlar var, TÜFE'nin altında kalanlar ay bazında ve <clears throat> üstünde olanlar da. Burada da ev eşyası aylık bazda en çok artan, haberleşmede ondan sonra artan ve konutta yine sondan 3. sırada diyebiliriz. Evet, kısaca 2024-2025 Ocak ayında yapılacak olan kira artış oranlarının tekrar %58,51 üst sınırının olduğunu belirtelim. Belirttiğimiz gibi taraflar bu tutarın üzerinde eğer anlaşırlarsa veya altında bir artış yapabilirler. Evet, bugünkü içeriğimiz kira artış oranları ile ilgiliydi. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.